Çok garip. Ishaani niçin kapıyı açmıyor?
Babaanne, belki banyoya girmiştir. Hazırlanması için zaman verelim. Oraya kadar lobide bekleyelim.
Ama benimle konuşacakları olduğunu söylemişti ve hazırım demişti. Konuşmak istediği her neyse önemli bir şeydi ve beni bekliyordu. Bak Şekar, buraya geleli on dakikadan fazla oldu, öyle değil mi? Şekar, ben endişe etmeye başladım. Odadan hiç ses gelmiyor.
Babaanne, hiç merak etme. Düğün için bu otelde birkaç oda tuttuk biz. O yüzden bütün odaların kart anahtarlarını bana vermişlerdi. Bu odanın anahtarı bende. Al işte. İlk sen gir. Ishaani hazırsa eğer ben de girerim.
Tamam, bekle.
Ishaani'nin evet diyeceğini biliyorum ama neden bu kadar çok korkuyorum ben? Ya odada yoksa, Ishaani gittiyse?
Ishaani? Şekar! Gel çabuk! Ishaani burada yok. Ishaani odada değil.
O halde Ishaani gitmiş olmalı.
Ne demek gitti? Nereye gitmiş olabilir? Demek istediğin bu ihtimal var mıydı? Nereye gitti? Şekar! Şekar, cevap ver bana. Ishaani nerede? O yarın seninle evlenecek. Burada olması gerekirdi.
O artık hayatımda yok.
Ne demek bu?
Demek istediğim, dün ona söylemiştim. Evlenme kararını gözden geçirmesini istemiştim. Çünkü mutsuz olduğunu biliyordum. Bunu gözlerinde görebiliyordum. Ondan tekrar düşünmesini ve cevap vermesini istemiştim. O da bana cevabını verdi.
Oğlum,
Babaanne, ben iyiyim. Aslında mutluyum da. Çünkü Ishaani kalbinin sesini dinledi ve kararını değiştirdi. Benim ondan istediğim buydu. Ishaani mutlaka kendi istediğini yapmalı. Benim isteklerimi değil. Ben sadece o mutlu olsun istiyorum. Bu kararı da eminim onu mutlu edecektir. Çünkü Ishaani benimle bu evliliğe hazır değildi. Belki gitmesi daha da iyi oldu. Çünkü burada olsaydı sırf bizi mutlu etmek, iyiliklerimizi ödemek için kendi geleceğini feda edecekti. Ishaani artık özgür. Kalbinin sesini dinledi. Onu mutlu edeni yapacak. Ben de onun adına çok mutluyum. Çok çok mutluyum.
yaptığın çok büyük bir şey. Sen müstakbel eşine kararını değiştirmesi için bir şans verdin. Şekar, bu yaptığın yürek isteyen bir şey. Ve senin kocaman bir kalbin var. Biliyorum. Üzüldüğünü görüyorum. Ama senin için Tanrı'ya dua edeceğim. Bir gün gerçek hayat arkadaşını bulacaksın. Ve biliyorum ki o seni çok sevecek. Anlıyor musun?
Bilmiyorum babaanne. Benim tek bildiğim Ishaani'yi çok sevdiğim. Ben gitsem iyi olur.
Nereye gidiyorsun?
Evime. Bunu aileme de söylemeliyim. Dahası Ishaani'nin bu kararının Devarsh ve Krishna'nın evliliğini olumsuz etkilememesi için bir şey yapmak zorundayım. Babaanne, o ikisi evlenene dek bu konuda kimseye bir şey söyleme.
Peki.
Belki de Ishaani benimle bunu konuşmak istiyordu. Ama benimle konuşmadan nereye gitmiş olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.